Melysid nokta com'dan herkese bir kez daha merhabalar diyerek başlamak istiyorum arkadaşlar. Ee, umarım çok çok iyisinizdir. Ee, ben Canel, çok çok iyiyim. Sizler sayesinde tekrardan en çok tercih edilen, en çok yorum yapan melysid nokta com'un en değerli yorumcularından biri oldum. Yıldız yorumcu oldum. Ee, sizlerle bu etkileşimi paylaşmaktan da mutluluk duyuyorum. Bugün aralarında aile engeli olan, e, kişilerle alakalı, aileyle alakalı sıkıntılı enerjiler tecrübe eden, e, arkadaşlarla alakalı, e, bir yorum yapmak istiyorum. E, hemen şöyle bir başlayalım ama şunu unutmayalım. Net tarih, detaylı yorum, kendinize özel açılımlar için Canel ismiyle melysid nokta com'dan yirmi dört saat ulaşıp danışmanlık alabilirsiniz. Biliyorsunuz artık canlı görüşmeler, e, çok hızlı dönüş yaptığım mesaj yorumları, sesli iletişim hepsi gayet mümkün. Bakalım bugün ailelerle alakalı neler göreceğiz? Almamız gereken mesaj ne olacak? Kılıç Prensi, e, Tılsım Altılısı, Kupa Ası. Hemen bir kart daha alalım. Kupa Şövalyesi. Şimdi arkadaşlar burada aklınızdaki kişilerle ilgili baktığım zaman aile engeli sadece aslında onun hayatında sizle alakalı bir takım durumlarda değil. Aynı zamanda hayatının maddi anlamda, manevi anlamda gidişatı açısından çok fazla, e, negatifliklere sebep oluyor. Çok fazla negatif enerjilere neden oluyor. Ve burada aslında bu kişiyle alakalı baktığım zaman, e, aile engeli nedeniyle yaşadığı tek problem sizlerle alakalı değil. Ve burada baktığımda aile engeli açısından şunu görüyorum. Onun hayatının genel anlamda gidişatını çok kökten, çok böyle, e, olumsuz bir yönde ilerletiyor. E, çok böyle negatif yönde aile engeli onu bir yerlere götürüyor diye düşünüyorum. E, bu yüzden aslında aklınızdaki kişilerle alakalı baktığımda tılsım altılısı bize şunu verir. Aklınızdaki kişi şu an güncelde bildiğiniz bilmediğiniz bir takım, e, önemli adımlar atmak üzere. Ailesiyle alakalı özellikle benim için bilenler bilir. Net tarih vermek çok önemlidir. Tabii ki kolektif bir açılım, kendinize özel tarihlere özel açılımdan yirmi dört saat ulaşabilirsiniz. Ama altı hafta içerisinde Ağustos sonuna kadar kartların ihtimalleri, olasılıkları dahilinde altını çizelim. Çok önemli bir, e, farkındalık kazanacak. Ailesiyle alakalı, kendisiyle alakalı, kendi iç dünyası ve kendi iç dengeleriyle alakalı, e, kazanacak olan bu farkındalık onun enerjisinin daha da yükselmesini sağlayacak. Onun potansiyelinin daha farklı noktalara erişmesini sağlayacak. Ve sizle ilgili, ilişkinizle ilgili ya da kendi hayatına e, çeki düzen vermekle ilgili artık bir şeyleri daha net bir biçimde dengelemeye başlayacak diye düşünüyorum. O yüzden, e, bu kişilerle ilgili olarak bence şöyle bir etkinin, e, net bir şekilde farkında olmalısınız diye düşünüyorum. Sizlere karşı sunacak oldukları enerji, sizlere karşı verecek oldukları potansiyel, aileyle alakalı yaşanacak bu olay, kazanılacak olan bu farkındalık sonucu çok çok artacak. Ve artık, e, karşınızda çok daha olgun, çok daha iyi niyetli, çok daha böyle size somut adımlarla gelen, e, birini bulacaksınız diye düşünüyorum. Mahkeme kartı, büyücü kartı, güç kartı ve kılıç kraliçesi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir etki var. Özellikle kadın olduğunu düşündüğüm aileden bir kişinin, ailenin, e, tamamen aslında negatif olduğunu sanmıyorum. Ama aile içerisinden kadın olduğunu düşündüğüm annedir, abladır, yengedir vesaire sürekli olarak aile içi dengeleri bozan, bu kişiyle sizlerin önüne geçen, belki bir eski eş bile olabilir, güncelde evlidir, eşi bile olabilir. Sürekli böyle bir kadın var. Ve burada ben net olmaktan yanayım, tüm aileyle ilgili bir sıkıntı yok. Burada sıkıntı daha ziyade bu kişinin, e, kendi iç dünyasında bir kişiyle alakalı ve bu kadın profili, e, kendisinin yakınlarından, kendisinin, e, çok net bir şekilde tanıdığı, yakından tanıdığı bir insan diye düşünüyorum. O yüzden, e, burada hani size de aktarmak istediğim şöyle bir, e, detay var, şöyle bir enerji var. Bence, e, bu kişiyle ilgili ya da aranızdaki bağlantıyla ilgili farkında olmanız gereken şey şu. Kendisinin duyguları, düşünceleri size karşı aslında bu bir kişi, problemli bir kişinin tamamen ortadan kalkmasıyla birlikte daha da yükselecek ve artık sizlerin daha böyle, e, sevgi dolu, daha böyle, e, sıkıntıları geride bıraktığınız, problemleri aştığınız bir iletişiminiz, bir ilişkiniz, e, söz konusu olabilecek diye düşünüyorum. O yüzden, e, burada aslında bu kişilerle alakalı olarak baktığımda şu an, e, kendisinin de çok fazla bir şeylerden hoşnut olmadığını, dengeleri sağlamakta zorlandığını ama altı hafta gibi bir süreç ihtimaller, olasılıklar dahilinde size de ona da aranızdaki bağlantıya da çok çok iyi gelecek gibi düşünüyorum. O yüzden, e, burada hani bu kişiyle ilgili, aranızdaki bağlantıyla ilgili, enerjiyle ilgili olarak, e, çok da fazla bir şeyler konusunda kendinizi yormaya gerek yok. Çok da fazla bir şeyler konusunda kendinizi tüketmeye gerek yok. Dediğim gibi bu bir süreç ve bu süreç sizlerin dışında gerçekleşen bir tane ailesinden, çevresinden kadın etkisiyle, e, ilerleyen negatif etkileşimler veren bir süreç olacak diye düşünüyorum. Hemen, e, farklı kartlardan alalım. Bana ulaştığınızda özel açımlarda rica edebilirsiniz farklı kartlardan kullanmam için. Adalet kartı, Kaybetmek kartı ve kaos. Dediğim gibi çok büyük bir olay, e, patlak vermek içerisinde. Aile içerisinde olabilir. Patlak vermek böyle nasıl diyeyim çok büyük bir şey yaşanacak ve bunun akabinde bence aklınızdaki kişiler sizle ilgili, aranızdaki bağlantıyla ilgili, kendi hayatı, kendi gidişatı, kendi dengeleriyle ilgili olarak çok büyük bir takım, e, farkındalıklar, çok büyük bir takım farkındalık enerjileri, e, kazanacak diye düşünüyorum. Ve bunun akabinde aranızdaki ilişkiyle ilgili olarak artık bir şeylerin, e, daha da netleşeceğini, artık bir şeylerin daha da sağlıklı, daha da sağlam gideceğini kendi gözleriyle gören bir aklınızdaki kişi profili karşınızda olacak diye düşünüyorum. Yani burada gerçekten artık hak ettiğinizi net bir şekilde alacağınız, gerçekten çok da fazla mutlu hissedeceğiniz bir döneme ilerliyorsunuz. Hemen, e, konuşma kartlarından almak istiyorum. İki tane şöyle seçeceğim. İstediğinize niyet edebilirsiniz. Şu bir numara, şu da iki numara olsun. İstediğinizi seçebilirsiniz diyelim. Hemen, e, bir numaralı kartı seçen arkadaşlar için ilk adımı senden bekliyorum. Yani birazcık bu ilişki içerisinde sorun onda, ailesinde, çevresinde olmasına rağmen, e, sizlerden adım beklemiş, bekliyor olabilir. Lütfen adım atmayın diyor kartlar. Bu etkiyi de paylaşalım. İki numaralı kartı seçen arkadaşlar yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Yani sizin de mutlu olacağını, artık bazı dengelerin başta tabii ki aile konusunda, e, olmak üzere sağlanacak olduğunu ve artık daha iyi, daha farklı, daha olması gereken bir etkileşimin söz konusu olacağını gösteriyor diyelim. E, şifa olsun inşallah binlerce kez. Tabii ki söylüyorum. Daha detaylı net tarihi kendinize özel yorumlar için yirmi dört saat melysid nokta com'dan Canel ismiyle ulaşabilirsiniz diyorum. Şifa olsun. Çok çok öpüyorum sizleri.